Şimdi ben size şu soruyu sormak istiyorum. Sabahları uyandığınızda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Çok yorgun kalkıyorum, üzerimden kamyon geçmiş gibi, işte yataktan hiç kalkmak istemiyorum diye cümleler kuruyorsanız şu anda bir kere gece yanlış uyku uyuduğunuz için sabah bu şekilde kalkıyorsunuz. Ya da akşam yemeğinden sonra yanlış davranışlarda bulunduğunuz için, yanlış yiyecekleri seçtiğiniz için sabah bu şekilde kalkıyor olabilirsiniz. Şunu da diyorsanız eğer, yok doktorcum ben akşam yemeğinden sonra bir şey yemiyorum, işte mutlaka 8 saat uyku uyuyorum, hem de deliksiz uyuyorum ama sabahları gene de yorgun kalkıyorum diyorsanız, eğer bedeninizde tiroidlerde az çalışma, bir kansızlık ya da bir romatizmal hastalığınız yoksa, gayet sağlıklı bir bünyeyle siz bunları hissediyorsanız tabii olay mutsuzluk, depresyon da olabilir. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Ama biz farz edelim ki genel sağlığınız yerinde, kansızlığınız yok, tiroidinizde bir bozukluk yok, ruhsal durumunuz gayet dengeli. Ama buna rağmen sabahları yorgun uyanıyorsanız, yataktan kalkamıyorsanız bir önceki geceyi düşünmenizi tavsiye ederim. Ne diyoruz? Akşam yemeğinden sonra lütfen hiçbir şey yemeyin. Akşam yemeğinden sonra yediğiniz yiyeceklerin şekline ve miktarına bağlı olarak bu gece uykunuzu çok etkiler. Mesela tatlıları, karbonat değeri yüksek yiyecekleri, atıştırmalıkları, paketli ve uzun ömürlü o cipsleri akşam yemeğinden sonra yiyorsanız, tuzlu, yağlı yiyecekleri bu gece içerisinde uykudayken, yani bedeniniz uyurken iç organlarınızın yanlış yiyecekler nedeniyle yorulmasına neden olur ve gün içerisinde sabahleyin uyandığınızda kendinizi mutsuz ve böyle hiç canınız bir şey yapmak istemiyor şeklinde uyanabilirsiniz. Şunu diyorsanız ki doktorcum ben akşam yemeğinden sonra bir şey yapmıyorum, yemiyorum ama sabah yine böyle uyanıyorum. O zaman akşamki uykunuzu bir gözden geçirin. Gece kaç kere tuvalete kalktınız? Uyumadan önce kaç saat telefonunuza, iPad'inize baktınız? Kaç saat televizyon seyrettiniz? Uyuduğunuz odada ses çıkaran bir alet var mı? Çalar saatin böyle mesela bazen tik tok tik tok saatler oluyor. Bu bile uyku kalitesini azaltabiliyor. Odanıza ışık giriyor mu? Ses giriyor mu? Hele hele o cep telefonları başınızda mı uyuyorsunuz? O zaman ne yapıyoruz? Hemen kendi uyku düzenimizi, uyku hijyenimizi sağlamak üzere gece uyumadan 2 saat önce her türlü teknolojik ışıktan kendimizi diyete sokuyoruz. Yani cep telefonları, iPad'leri bir, televizyonları kapatıyoruz. Saman kağıttan kitap okuyoruz. Yapılan araştırmalara göre melatonin hormonu karanlıkta salgılanıyor ve bizim bedenimizi karanlıkta aslında onarıyor bu hormon. Siz uyumadan önce çok fazla ekran ışığına maruz kaldığınızda melatonin seviyeleriniz düşüyor ve bu da sizin kalitesiz bir uyku uyumanıza neden oluyor. Ve sabahleyin kendinizi yorgun, güçsüz kalkmış hissediyor olabilirsiniz. Ve bu yorgunluğu, güçsüzlüğü atabilmek için de Yüksek karbonat değerli, enerji değeri yüksek yiyecekleri kahvaltıda yemek istiyorsunuz. Bu durumda da işte kilo artışı kaçınılmaz olabiliyor. Hani siz bekliyordunuz ki sabah şunu ye bunu işte sabahleyin direkt yağ yakmaya başla. Sabah yağ yakmaya başlamanın bir numaralı kuralı bir önceki akşamı güzel geçirmeniz. Demek ki akşam yemeğinden sonra bir şey yemeyeceksiniz. Sabaha kadar iyi bir uyku uyudunuz ve güne yağ yakmak olarak başlayacaksınız. Nasıl bütün gün boyunca yağlarım yansın diyeceksiniz. Şunu yapacaksınız. Uyandığınızda oda sıcaklığında bir bardak su. Mümkünse içerisine yarım limon suyu sıkabilirsiniz. Limonlu bu suyunuzu içtikten sonra eğer bir sağlık probleminiz yoksa ne yapıyorsunuz? Spor ayakkabılarınızı giyiyorsunuz ve doğaya çıkıyorsunuz, açık havaya çıkıyorsunuz. Günümüz insanı doğadan tamamen koptuk. Hep kapalı ortamlarda hayatımız geçiyor. Ve bu durumda da doğadan da koptuğumuz için yeteri kadar oksijenlenemiyoruz, güneş ışığına maruz kalamıyoruz, serotoninimiz, endorfinimiz her şey yerlere düşüyor. Yağmur da yağsa, kar da yağsa, rüzgar da esse, hava ılık da olsa özellikle sabahları aç karnına yapacağınız yürüyüş gün içinde sizin hem daha uzun süre tok kalmanıza neden olur. İnsülinli hücre arasındaki o sinyaller bir iyileşir, kendinizi daha tok hissedersiniz ve daha iyi metabolizmanız çalışır ve daha kolay yağ yakarsınız. Demek ki aç karnına sabah yapacağınız bir yürüyüş, 30-40 dakikalık tempolu bir yürüyüş gün içinde bütün gün yağ yakmanızı sağlar. Tabii akabinde iyi bir kahvaltı, ama iyi kahvaltıdan kastımız ne? Proteini, karbonhidratı, lifi, sebzesi dengeli bir kahvaltı. Bu kadar sporu yaptınız, eve geldiniz, şekerli bir kahve, yanına işte bir dilim börek, yanına bir açma poğaça yerseniz işte bu durumda o yaptığınız bütün sporların, uykuların hepsini çöpe atmış olur. Çünkü yanlış yiyecek seçmiş olursunuz. Peki hangi yiyeceği yiyelim de gün içinde vücudumuz daha iyi yağ yaksın diyorsanız diyeceğiz ki yumurta. Yumurta bir numaralı protein kaynağıdır. Amino asitleri anne sütüne eştir ve gün içerisinde sizi inanılmaz tok tutar. Kayısı kıvamında haşlanmış bir yumurtayı her sabah tüketmenizi tavsiye ederim. Peynir önemli, çeşidi de önemli. Hep ne diyoruz? Bir insan yağ yiyerek yağlarından kurtulamaz. O nedenle yağlı peynirlerden uzak duracaksınız. 1-2 kaşık kadar lor peyniri ya da çökelek tercih edebilirsiniz. Ya da dil peyniri bir kartvizit büyüklüğünde koyabilirsiniz. Bol yeşillik, domatestir, salatalıktır, biberdir, kışın turptur, havuçtur. Şöyle bir tabak yeşillik yiyeceksiniz. Üzerine bol bir limon sıkacaksınız. Ve yanına da 1-2 dilim tam buğday ekmeği. Ve yemeğe başlamadan önce de bir yemek kaşığı kadar sirke içeceksiniz ki bu yemekle birlikte vücudunuza giren glikozların da bu parçalanma hızını yavaşlatıyor ve sizin daha uzun süre tok kalmanızı sağlıyor. Bu şekilde güne başladığınızda göreceksiniz o gün bütün gün nasıl toksunuz, nasıl enerjiniz içine sığmıyor, işinizde daha başarılı ve kendinizi daha mutlu hissettiğinizi göreceksiniz. Biz önerilerimizi sıraladık.
Şimdi bunları uygulama sırası size düşüyor ve paylaşımlarınızı, yaşadıklarınızı bizimle paylaşmanızı istiyoruz ve videomuzun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Güne böyle bütün gün enerjimi harcayayım, şakır şakır yağlarımı yakıyorum diyorsanız iyi bir uyku, güzel bir hareket, limonlu su, sirke, proteinli ve lifli bir kahvaltıyı mutlaka öneriyoruz. Bunları bir yapın bakalım, bir bakalım. Tabii bunu sadece bir gün değil, her gün yapacaksınız ve göreceksiniz ki bir ay sonra, 2 ay sonra kendinizi mükemmel iyi hissediyor hale geleceksiniz. Tabii yorumlarınızı, düşüncelerinizi, hissettiklerinizi bize yazmayı unutmayın. Sizler için çok özenerek hazırladığımız YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Güzel ülkemin güzel insanları, yine yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Şimdilik sizden ayrılıyoruz ama yepyeni videolarımıza tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.